Bitti, bitti, bitti. sekiz yüz.
Kopuz gibi sardalya yedi yüz elli. yedi yüz elli, yedi yüz elli.
bir Eylül'den itibaren denizlerde av yasağının sona ermesiyle tekneler limandan ayrıldı. Bursa Su Ürünleri Hali'nde hareketlilik arttı.
Mangalı söndürün, mangalı.
Bugün sezonun açılış günü. Hayırlı işler diliyorum, bol kazançlar diliyorum. Bu balığı gerçekten sürekli yiyebilmek için, bu balığa sürekli sahip olabilmemiz için mutlaka denizlerimizi de temiz tutmamız lazım. Bursa bu konuda öncü ve diğer tüm belediyelerimizi, tüm kurumlarımızı denize verecekleri atıklarla ilgili mutlaka ileri biyolojik arıtma yaparak vermelerini istiyoruz ki işte bu balığı hem taze hem de değerinde, aynı zamanda da çoğalarak vatandaşlarımıza ulaştırmasını sağlamamız lazım. Tekrar ben sezonumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Sizlere bol kazanç diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Balıklar güzel. Bu sene bol bir bereketli bir sene bekliyoruz Allah'ın izniyle.
Herkese hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin.
Bu mevsimde sardalya. En yağlı zamanı şimdi. Her şey zamanında güzel tabii.
Allah nicesine erdirsin. Sardalya balığı gözde şu anda yerli Bursa'nın. Bu balığı mangallı yapacaksın, söner.